Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. iki bin yirmi dört yılının size mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum ama zaten getireceğini de biliyorum dermişim. Şimdi oğlaklar için aslında bu sene çok güzel bir sene. iki bin yirmi üç yılındaki hedeflerinize iki bin yirmi dört yılında daha keyifli şekilde kavuşabilirsiniz. İşin ilginç tarafı, bu sene size çok fazla büyük atraksiyon beklemiyorum. Tam tersi, sahip olduğunuz rutinleri kontrol edebilmek, yönetebilmek ve hatta başarıyla taçlanmak durumu söz konusu. Oğlaklar bu sene arkadaşlar her zamankinden olduğundan daha fazla ev hayatında, daha domestik bir hayatta olmayı tercih edebilirler. Çünkü güney düğüm onuncu evinizden dördüncü evinize doğru gidiyor. Bu bazı oğlaklar için arkadaşlar iş hayatında biraz ara vermek dahil ya da daha çok evden çalışmak ihtiyacı ya da hayatın sizi evle ilgili bir takım konularda bazı sorumluluklar yüklemesi. Belki bu ebeveynlerinizle ilgili olabilir, belki aile kurmak ve çocuk sahibi olmakla ilgili olabilir. Biraz daha hem sorumluluk yüklerken ama aynı zamanda o iş hayatının vermiş olduğu yoğun, stresli süreçlerden de geri çekiyor aslında. Yani oğlaklar her sene muazzam bir performansla başarı odaklı olarak, olarak hedefe doğru koşturmak istedikleri için, zamanın enerjisinin dışında oğlağın doğasında bu olduğu için bu sene oğlak enerjisini sistem biraz geri çekiyor. Neden diye soracak olursanız bunlardan bir tanesi Plüto oğlaktan çıkıyor artık, biliyorsunuz kova enerjisine geçiyor. Bu da aynı zamanda Plüto e, ikinci evinize girecek. İkinci evinize girdiği andan itibaren baktığınız zaman altı ve onuncu evlerinizde de üçgen vermeye başlayacak. Bu şu demektir arkadaşlar, oğlakların sahip oldukları standartları yürütebilmeleri için çok da fazla e, emek sarf etmelerine gerek yok. Çünkü Plüto bu alanı değiştirmeye ve dönüştürmeye geliyor aslında ve baktığımız zaman beş, yirmi beş Ocak'ta Plüto Kova'ya giriyor. Girer girmez etkisini hissedebilirsiniz. iki Mayıs'ta on iki Ekim tarihleri arasında tekrar Oğlak'a geri geliyor. Yani siz bu sene özellikle sanki her şeyi ben kontrol etmek zorunda mıyım? Yani ben olmasam işler yürümeyecek mi noktasında böyle çok sınırda git gel yaşayabilirsiniz ve aslında çok da toplum önünde olmaktan, iş hayatında olmaktan, hayatın her zaman organizasyon ve yönetiminde olmaktan yorulmuş olabilirsiniz. İşte bu noktada Plüton'un o retrodan çıktığı on iki Ekim'den sonra kalıcı olarak, yani yirmi dört sene boyunca kalıcı olarak ikinci evinize giriyor olması sizi tam da bu sorularınızı rahatlatmak noktasında çalıştıracaktır. Çünkü sistem size artık diyor ki evet, emek sarf ediyorsun. Zaten emek sarf etmek senin keyif aldığın, zevk aldığın ve doğanda olan bir şey. Fakat kaynaklarının sana gelir olarak gelmesi için bu kadar emek sarf etmene gerek yok. Bu kadar göz önünde ya da toplum önünde olmana gerek yok. Bu kadar işi işle beraber yatıp kalkmana gerek yok. Biraz daha domestik alanda, kendini daha evde, daha rahat ortamlarda, daha esnek çalışma saatlerinde ya da mesai saatlerinde bulabileceğin ve hatta işini işte tekno, oğlak kova enerjisinde, kova Plüto'ya Plüto Kova'ya geçtiği için daha belki teknolojik kaynaklarla da sana kazanç ve gelir elde edebilecek alanlar açabileceğini anlatıyor. Ve bu noktada Jüpiter'in ikizlere girmesi de çok enteresan. Yani iki ve altı evlerine bana göre muazzam gezegenlerin giriyor olması kariyerinizi besleyecektir. Kariyerde güney düğüm var çünkü. Güney düğüm enerjisi artık ortaklıklar da bir takım ayrılmalar, herkesin belki kendi başına hareket etmesi, daha yaratıcılık gerektiren konular ve bu konularla ilgili olarak da sizin kendi alanınıza yönelmeniz aslında oğlaklara çok iyi gelecek arkadaşlar. Çünkü iki bin yirmi dörtte o koşturma enerjisinin hafifleyeceğini, biraz daha işlerin kendi rayında veya tıkırında gittiği duygusuna sahip olacağınızı ve daha çok boş alan yakalayabileceğinizi öneri, öngörüyorum. Jüpiter'in altıncı eve giriyor olması, Ee, ki Natal'ın da Jüpiter altıncı evde olan bir insan olarak söyleyeyim, sürekli işli güçlü olmak demek. Hiç boş vaktinizin olmaması, sürekli meşgul olmanız gereken bir durum. Fakat ikizler Jüpiter'in aslında çok da asaletli olduğu bir burç değil. Burada eğer Oğlak enerjisinde siz doğru paylaşımlar yaparsanız, yani işleri doğru planlarsanız yine kendinize daha çok zaman ayırabilirsiniz ve Plüto Jüpiter üçgeninin onuncu evinizde kariyerinize doğru vermiş olduğu o hava elementinin e, rahatlığıyla aslında çok da fazla efor sarf etmeden toplum önündeki saygınlığınızı, itibarınızı devam ettirebilirsiniz. Parasal anlamda Oğlaklar bu sene özellikle hisse senedi, borsa, gayrimenkul yönetimi gibi gibi dışsal faktörlerden de para kazanabilirler. Ve bu kanallarda da çok iyi fizibilite yapmanız gerekiyor. Jüpiter ikizlerde zararda olduğu için birlikte çalıştığınız insanlara dikkat edin. İşbirliği yaptığınız ortaklara, çalışma hayatınızda olan insanlara dikkat edin. Bazı oğlaklar işten ayrılacaktır. Bazı oğlaklar da iş eleman çıkartacaktır. Yani hangi plandaysanız o plan çalışacaktır. Gelelim ilişkiler kısmına. İlişkilerle ilgili olarak da Kuzey Düğüm dördüncü eve gidiyor olduğu için oğlaklar aslında zaten Satürn yönetiminde balık enerjisini çalıştırdığından sebep üçüncü evde Satürn balıkla biraz gevşeme, rahatlama zihinde en azından yakın çevresindeki kontrolü elde ettikten sonra dışarıya karşı da bir mesafe koyma, alan yaratma ihtiyacında olacak. O yüzden dördüncü eve gelecek olan oğlaklar, daha doğrusu sistem sizi hasta etmeden, çünkü Şiron'da, Koç'ta ve e, Kuzey düğümle kavuşuyor. Sistem sizi hasta etmeden, kendinizi o noktaya getirmeden aşamalı olarak daha e, domestik alan içerisinde faaliyet gösterebileceğiniz işleri kurgulamalısınız. Bu sizin birlikte olduğunuz insanlar açısından da çok önemli. Aynı evin içerisinde bile doğru alanları ayarlamak durumunuz var ve bu alanları ayarlarken de özellikle Hades ve Kronos Yengeç'te ve karşı evinizde olduğu için fazlasıyla duygusal kırılmalarla muhatap olabilirsiniz. Duygusal beklentiler e, oluşabilir. Aile üyeleriniz, partneriniz, eşiniz, çocuklarınız, ebeveynleriniz sizden fazlasıyla ilgi alaka bekleyebilir. Bu da sizin doğanızı biraz aslında dışarı çıkartma konusunda zorlayacaktır. Çünkü bu aslında çok da istemediğiniz, belki işe giderek de kendinizi kaçındırdığınız, koruduğunuz bir alan ama özellikle bu sene arkadaşlar biraz çok aileyle içli dışlı olmak, biraz onların ihtiyaçlarını gideren olmak, onların gönüllerini yapan olmak, daha doğrusu Onlar için kendisinden kişisel fedakarlıklar veren olmak noktası çalışıyor Oğlak'ta. Bu sizi merak etmeyin. Bu şekilde yaptığınız takdirde aslında sisteme göre doğru davranmış olacaksınız. Eğer işte benim iş yapmam lazım, para kazanmam lazım, işte ben zaten size bakıyorum noktasında evdekilere sırtınızı dönüp kariyer hayatına gitmek isterseniz işte buralarda Çapanoğlu var çünkü Güney düğüm onuncu evde. Siz ne kadar kendinizi kariyerde ortada işte işi gücü bitiren, halleden olarak bulundurmaya çalıştıkça o kadar çok kaosun ve krizin içerisinde bulacaksınız. Ama siz kendinizi ne kadar aile üyelerini alıp belki bir pikniğe götürmek, belki bir tatile gitmek gibi, bir de onların gönlünü yapmak gibi ya da her neyse bir takım işlerle meşgul olursanız da sistem sizin adınıza, siz işin içerisinde dahi olmadan konuları çözümleyecek. İşte bu oğlağın alışkın olduğu bir şey değil arkadaşlar. Zaten Plüto Kova da bunu anlatıyor. Yani oğlaklar için alışkanlıklarının dışında kaynaklar, konular gündeme gelecek e, bu planda. Venüs yıl boyunca bütün haritanızı dolanıyor. Hiç retro değil. Bu da demektir ki parasal anlamda bir kaygınız, endişeniz olmasın. Mars on ikinci evden başlıyor. Bu sizi çok öfkeli ve agresif yapar. sekizinci evinizde bitiyor. Tamamen içsel alanda aşırı kontrol perestlik yüzünden. E, tabii ki oğlak bir akrep enerjisi değil fakat akrep enerjisi gibi bir öfke krizleriyle muhatap olabilirsiniz. Hayatınızdaki insanlara karşı gereksiz yükselmeler, gereksiz agresyonlar sağlayabilirsiniz. Mars'ı dizginlemeye dikkat etmeniz lazım. Mars çünkü sizi biraz fazlasıyla etkileyecektir. Hatta sağlık olarak da çok etkileyecektir. Özellikle e, tabii ki eğer siz kişisel anlamda estetik gibi hani e, özel keyfi istekleriniz yüzünden bıçak altına yatmayacaksınız. Mars bu yüksek agresyon sebebiyle size beklenmedik kazalar ve ameliyatlar getirebilir arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle Jüpiter ikizlere girdiği andan itibaren sağlık konusunda da bir dengeleriniz, bir ayarlarınız bozulacaktır. Satürn'ün yirmi dokuz Haziran on beş Kasım tarihleri arasında Balık burcundaki retrosu üçüncü ev enerjisinde sizin İnsanlar beni anlamıyor herhalde noktasında bir kendinizi kapatmanız anlamına gelecek ve işleri bildiğiniz gibi yönetmeye çalışacaksınız. Yönetici gezegeniniz Satürn. Dolayısıyla işleri bildiğiniz gibi yönetmek işe yaramayacak. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Güney düğüm terazi şeklinde davranmanız, yani arabuluculuk e, konuları da işe yaramayacak. Tam tersi özgün, bireysel, kendi başına yola çıkan, yola devam eden olmalısınız. Bayağı bir silkelenme aslında. Her ne kadar Oğlak enerjisi geçtiğimiz yılın meyvasını toplayacak olsa da bu sene kafayı değiştirmekle, bakış açısını değiştirmekle ilgili bir yıl içerisinde. Uranüs ve Jüpiter beşinci evden size muazzam yaratıcılık desteği veriyor zaten arkadaşlar. Bu da demektir ki siz herhangi bir fikre yatırım yaparsanız, hangi fikre olursa olsun ondan kazanç ve kaynak elde edebilirsiniz. O yüzden Oğlakların mutluluk enerjisi açısından baktığımda bu sene ne kadar aile ile birlikte vakit geçirip onların ihtiyaçlarını gideren olursa o kadar mutlu. Ama ne kadar iş hayatında başarılı olayım hırsına düşerse o kadar mutsuz ve kaos içerisinde olduğunu öngörüyorum. Aynı zamanda alışkın olduğunuz parasal kaynaklar değil, farklı kaynaklardan gelirler elde etmek de sizi çok şaşırtacaktır. Yine bu Satürn üçüncü ev yolculuğu kafanızda burada değişik bir takım fikirler oluşabilir ve bu fikirleri de takip etmeniz gerekebilir.
Merkür ateş burçlarda, burçlarında arkadaşlar e, seyahat ediyor. Bu da demektir ki dört sekiz on iki. E, zaman zaman hayatınızda özellikle yıl içerisinde Merkür'ün retro olduğu zamanlarda, yani e, bir yirmi beş Nisan, beş yirmi sekiz Ağustos ve yirmi altı Kasım on beş Aralık tarihleri arasında biraz fazlasıyla kontrol perestlik davranışlar gösterebilirsiniz. Lütfen burada biraz kendinizi geri çekin. Hiç buna ihtiyaç yok. Aslında rutin, sakin, keyifli, çok sevgi dolu bir yeni yıl sizi bekliyor. Ümit ederim siz de bundan dolu dolu nasibinizi alırsınız.